Öyle de alemi kesif olan dünya, alemi latif olan ahiret hesabına hayat makinasının işlemesiyle şeffaflaşır, latifleşir. Hayata hizmet edince ne oluyor? Letafet kesbediyor. Kudret-i fatıra, her şeyi yaratan Allah gayet hayret verici bir faaliyetle kesif, camit, sönmüş, ölmüş eczalarda nuru hayatı serpmesi. Toprağa bakıyorsun, toprak görüyorsun. Yok, onu mikroskopla incele, orada mahlukat kaynıyor. Bir damla bulanık suyun içerisine mikroskopta bir bakın, olmayan mahluk yok. Bize su gibi görünüyor. Balıkların kumla beslendiğini zannediyor. Kumdan karın doyar mı? Taş. Hayır. Kum dediğimiz şey esasında hayat dolu birer paket. Cenab-ı Hak ölmüş eczalarda nuru hayatı serpmesi bir remzi kudrettir ki alemi latif hesabına şu alemi kesifi nuru hayat ile eritiyor, yandırıyor, ışıklandırıyor, hakikatini kuvvetleştiriyor. Niye? Dünya hayatından ahiret hayatı çıkacak. Hakikat değişecek. Bitkin hayat hakikati ayrıdır, hayvanın hayat hakikati ayrıdır. Mikroorganizmanın hayat hakikati ayrıdır, ceylanın hayat hakikati ayrıdır. Biri köydür, öbürü kompleks bir şehirdir. Öbürü belki kocaman bir metropoldür. Evet, hakikat ne kadar zayıf ise de ölmez, suret gibi mahvolmaz. Bak şimdi. Demek ki suretlerin ölüp gidip kaybolmasına bakma, içinde bir hakikat var ki o değişmiyor. O ölmüyor, o zayi olmuyor. Bu hakikat bazen maddidir, bazen manevidir. Mesela bir insan doğumundan ölümüne kadar yüz yıl yaşadığını düşünün. Her yıl çekilmiş fotoğrafını yan yana koysanız, bebeklikten ölümüne yüz tane fotoğraf eder mi? Heh. Bakarsınız ya çocuk ayakta duramıyor, ihtiyar sakallı olmuş gene ayakta araya doksan dokuz tane fotoğraf var. Hepsi değişik. Gençlik var, kemal yaş var, ihtiyarlık var değil mi? Çocukluk var, bebeklik. Ama değişmeyen bir sima var. Değişir mi sima? Sikke değişmiyor. Değişir mi parmağın izi? He? Bebekken başka, ihtiyarken başka. Değişmiyor bak. Huy değişir mi? Değişmiyor. Saçının özelliği değişmiyor ya. Madde de değişmiyor. Niye? Onun o özel kılıfıdır. Onun özel orijinal hususiyetidir. Cenab-ı Hak onun üzerine o insanı tekrar bina edecektir. Binlerce hücre gelmiş gitmiş. Her iki yılda bir adam beden değiştirmiş. Yüz yıl yaşamışsa düşünün yerde yatan cenazeleri. Buna rağmen değişmeyen bir sima, değişmeyen bir huy, yumuşak tabiatlıysa öyle ahirete gidiyor. Ben görmemişim sert mizaçlı olup da ihtiyarında yumuşak, Değil mi? Tavuktan korkan bir adam görmedim. Mizaç neyse o devam ediyor. Can çıkmayınca huy çıkmaz, budur. Budur. Evet. Ayrıca hayat da değişmiyor. İnsan insan olarak gidiyor. Bitki bitki olarak gidiyor. Çok musibetler, belalar başımızdan geçtiği halde hayat yok olmuyor. Bak şimdi kış mevsimindeyiz. Erzurum'un Palandöken dağı kar dolu. Karın altı binlerce mahlukat dolu. Zahiren suret değişiyor. Kıyamet gibi başlarına bir olay çökmüş ama onların özellikleri, mahiyetleri kalır. Yok olmaz. İkinci baharda hepsine ihtiyaç var. Bitkiler bitki, hayvanat hayvanat olarak çıkar. Mahiyetler yok olmaz. Niye? Sırrı kader hikmete mebni bunları yaratmıştır. Ne yaratmışsa hikmeti vardır.